Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iPhone veya iOS'larda reklamlardan nasıl kurtulabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Çok dikkatli takip ederseniz siz de rahat bir şekilde yaparsınız. Bu uygulamada reklamlar falan çıkıyor ya. Onlardan hepsinden kurtulursunuz. Maşguleye giriyorsunuz, reklam çıkıyor. İşte bundan nasıl kurtulabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Safari'ye girin veya tarayıcınıza girin. Next DNS yazın. Direkt bu sayfaya gireceksiniz arkadaşlar. my.nextdns.io. Bu sayfaya girişinizi yapın. Buradan direkt kaydol diyelim. <coughs> Buradan mail adresimizle kaydımızı yapalım, girişimizi yapalım arkadaşlar. Hemen ben yazacağım. Siz de yazın. Hemen girişimizi yapalım. Hiçbir sıkıntı yok. Ben rahat bir şekilde kullanıyorum. Reklamlardan da bu şekilde kurtuldum. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ama karar yine de sizin. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Daha sonra gizlilik demeniz gerekiyor arkadaşlar. Gizlilik diyelim arkadaşlar. Burada ilk profilim diyor ya, Next DNS olan yerde şu sol tarafta. Next DNS. Hatta şuradan şeyden göstereyim şuradan. Ama oradan da görünmüyor arkadaşlar. Ben size uygulamadan şeyden direkt göstereceğim. Engelleme listesi ekle. Ben de sadece arkadaşlar AdGuard DNS filter var. Bir de AdGuard Mobile EDS filter var. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bunları ekliyorum. Ve buradan sonra arkadaşlar aşağıya doğru iniyorsunuz. Şöyle bunları ekledikten sonra arkadaşlar şöyle bir geri diyelim. Gelelim. Bunları ekledik zaten. Biz ne için indireceğiz? iOS için iOS'u seçtim buradan. Siz Android için indirecekseniz Android, Windows, hani ne olursa olsun buradan seçebiliyorsunuz. Ben iOS'u seçtim. Daha sonra geldim aşağıya. Arkadaşlar burada apple.nextdns.io yazıyor. Buraya tıklamanız gerekiyor. Şurası. Şuraya tıkladım arkadaşlar. Daha sonra ilk profilim diyor arkadaşlar. Buradan ne yapacağız? iPad'im yazayım ya da kendi adımı yazayım arkadaşlar. İbrahim yazdım. Daha sonra Download dedim. Ne yapıyorum? İzin ver diyorum. Profili yüklemek istiyorsanız ayarlar uygulamasından gözden geçirin. Profil indirildi dedi arkadaşlar. Daha sonra ayarlara girelim arkadaşlar. Geldik. Burada profilimiz geldi. Daha sonra ne diyeceğiz? Yukarıdan yükle diyelim. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Yazdım ben. Şimdi yükle diyelim. Yüklensin.
Şimdi bitti. Yüklendi. Artık Maçkolik'e de girebilirsin. Her tarafa da girebilirsin. Hiçbir şekilde reklam çıkmayacak. Buradan da buna nasıl geliyorsunuz arkadaşlar? Göremeyenler için genel diyorsunuz arkadaşlar. Burada VPN ve aygıt yönetimi diyorsunuz. Burada DNS olarak zaten görünüyor arkadaşlar. Next DNS olarak. Buradan Next DNS, buradan da profili silip tekrardan devam edebilirsin. Karar senin yine de eğer beğenmezsen uygulamalarda falan reklam çıkmıyor. Bilgin olsun. Bu da bu şekilde, bu kadar kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Anlamadığınız bir şey varsa yorumda yazın. Tekrardan yardımcı olacağım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Destek için kanala abone olup bildirimleri açarsanız, bir beğeni atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu da istediğiniz arkadaşa gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.